Hablas de la calle, pero aquí no te vimos. Salimos a buscar, luego lo dividimos.
Sadece ölüler görür.
cuatro cuatro, yo no tengo amigos, juego solo, no confío.
Sadece seni kimselere emanet edemiyorum. Buna rağmen hala gitmesi gereken biri varsa.
Ben giderim sen kal. Bir yol bulur yüreğim bu çıkmazlarda. Sen yaktığın ateşi.